Evet arkadaşlar, size bir duyurum olacak. <laughs> Ben iki tane kanal açtım. Birisi Lpsmeryem, birisi L P S Miniş Meryem. O yüzden lütfen ikisini de beğenmeyi ve yorum ve de abone olun lütfen. Ee, size bir soru soracağım. Acaba diyorum, Lily Little Pet Shop oyununu mu yaptı? Ne? Aa! Lily Little Pet Shop oyununu mu yaptı? Olamaz. Hayır. Lily. Evet. Oo. Bir hata oluştu. Little Pet Shop oyununu sen mi yaptın? Evet ben yaptım da şimdi sunuculuk yapman gerekiyor ev keşfine. Ah doğru. Hadi git. Tamam. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi benle siz bir keşfe çıkıyoruz. İkimiz keşfe. Hadi. Hadi gelin. Evet şimdi bir keşfe çıkacağız. Ev gezintisine. Maalesef salonu göstermeyeceğim. Salonu bir dahaki bölümde göstereceğim. Şu an salon müsait değil. Evet. Burası kardeşim ve benim odam. Pek aydınlık değil. Şu benim yatağım, şu kardeşimin. Gördüğünüz gibi kitaplık falan, çalışma masaları. İşte. Evet, burayı görmüş oluyor oldunuz. Şimdi bir de ışık varken görün. Işığı açalım. Evet arkadaşlar, ışığı açacağım birazdan size. Evet, ışık. Çünkü çok karanlık. I, ışık nerede? Ha. I, I, ha. Açtım. Gözlerim kamaştı. Şimdi bir de net şekilde görün odamızı. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu uzaktaki benim. Yakındaki kardeşimin. Gördüğünüz gibi Barbie Popstar'lı. Şimdi bulanık da. Şöyle. Evet, çalışma masaları, dolaplar, kitaplık filan, yastığı var kardeşimin. Şu yumuşak yastığı çok seviyorum. Al, çarptım. Yumuşak yastık, yumuşak. Durun bir dakika. Yumuşak. Çok yumuşak. Çok seviyorum. Hu hu. Çok yumuşak. Ben bunu iki yüz on ikiden, iki yüz on ikiden aldım. Yatağımı bozdum ya. Neyse. Gördüğünüz gibi pencere. İşte biz yedinci katta oturuyoruz. Şimdi dışarı çıkalım. Işığı kapatalım ama. Çünkü elektrik boşa gitmesin. Neyse ışığı açayım. Yine geleceğiz zaten. Evet. Ah, kapımız zor açılıyor. Evet.
Böyle kardeşimin odası. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, ışığı açalım. Lambamız. Şöyle pek gözükmüyor ışıktan.
Ben bunu biliyorum.
Evet. Böyle.
Ben bunu biliyorum. Anne o
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Diğer yerleri de sonra tanıtacağım.